Merhaba arkadaşlar. Bugün FC 25 oynuyorum. Yani eski adıyla FIFA. Bugün derbiye özel bir video çekeceğim. Barcelona, Real Madrid. La Liga'da oynayacağız bu maçı. Şimdi La Liga'ya giriyorum ben. La Liga'ya da şeyden gireceksiniz. Futbol merkezinden gireceksiniz. Premier Lig'e girmeye çalıştım. Ya benim kafam karıştı. Premier Lig'e girdim de. İşte La Liga. La Liga'dan Real Madrid'i seçiyoruz. O da Barcelona gelecek rakibimiz. Bu arada maçta ben susuyorum. Spikerler konuşuyor. Bu arada bu maçtan sonra bir tane daha video gelecek. Türkçe spiker nasıl yapılır diye. Evet, rakibimiz belli oldu. Evet, Barcelona yani. Şu anda giriyoruz. Ben sustum. Bay bay. Spikerler konuşuyor. Ben sustum. Tam böyle bir 30 saniyem falan var. Hadi görüşürüz arkadaşlar, ben de burada susayım.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava durumu futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le maçı sizlere anlatacağız. İki takımın da bu sezon La Liga EA Sports'taki ilk maçı olacak. Barcelona, Real Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, takımlar bu sezonki ilk maçlarına çıkıyor. Taraftarlarsa nihayet takımlarına kavuşuyor ve bu nedenle statta muazzam bir atmosfer var. Yoğun geçen hazırlık döneminin ardından 3 puanla başlamak elbette büyük bir moral verecektir. Bakalım bir taraf bunu başarabilecek mi?
Vinicius Junior'dan top kaybı geliyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Valverde takımına nefes aldırdı. Vinicius Junior. Vinicius Junior için şut şansı. Ve top ağlara gitti. Maçın başında büyük avantaj yakaladılar.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda. Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti. Daha sonra güzel bir vuruşla yaptı ve golünü attı.
Maçtaki ilk gol geldi. 1-0. Rafinha. Rafinha topu sürmek için uygun fırsattan faydalanıyor. Topu uzaklaştırdı. Lamine Yamal. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Vinicius Junior.
Dikkatsiz davrandı ve top dışarı çıktı. Lamine Yamal. Lewandowski topu alıyor. Barcelona topu kontrol edemedi. Mbappe ve top kenardan dışarıda. Taç Real Madrid'in. Hücum bölgesinde topu kaptı. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Temiz bir müdahale gibi görünmedi. Muhtemelen kart çıkabilir. Faulü yapan oyuncuya bir de sarı kart çıktı.
Pek hafif bir faul değildi. Sarı kart bence doğru karar.
Ve kaleci bu topu tutmayı başarıyor. Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı. Lewandowski hücum bölgesine doğru topu sürüyor. Skoru eşitleme şansı. Gol, gol, gol! Barcelona ağları buluyor ve rakibiyle skoru eşitliyor.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Şimdi skorda eşitlik var. 1-1. Ve dördüncü hakem tabelayı gösteriyor. En az 3 dakika daha oynanacak. Ve kaleci bu topta neredeyse hiç zorlanmadı. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Ve mücadelenin ikinci 45 dakikası başladı. Real Madrid için nasıl bir devre geçeceğini hep birlikte göreceğiz. Şimdi eşitliği bozabilir. Gol, gol, gol! Şimdi öne geçiyorlar.
İşte nefis golün tekrarını izliyoruz. Kendi başına topu alıp epey uzun bir süre boyunca koşusunu sürdürdü. Daha sonra düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
Santra yapılıyor ve oyun yeniden hareketleniyor. Real Madrid şimdi beraberlik golünü arayacak. Hakem gördüm diyor ve Barcelona oynamaya devam ediyor. Hakem avantaj sonrası gelen faulle birlikte bu kez düdüğünü çalıyor. Arda Güler topu sürmek için uygun fırsattan faydalanıyor. Balde. Barcelona şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Şut için fırsatı sürüyor. Golle burun buruna geldi ama çok etkisiz bir plase vurdu. Topun gittiği yerin kaleyle ilgisi yok. Kunde. Frenkie de Jong. Lamine Yamal topu rakip yarı sahada taşıyor. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika. Tchouaméni bu pası kesmeyi başarıyor. Dani Olmo. Hücum bölgesine doğru topu sürüyor. Valverde bu topu uzaklaştırmakta başarılı. Bu arada offside bayrağı kalkıyor. Pau Cubarsí. Kunde. Kunde topu rakibine kaptırıyor.
Maçın sonlarında Barcelona taraftarları takımlarının gösterdiği etkili performansı tezahüratlarıyla kutluyor.
Hakemin kararı faul. Barcelona serbest vuruş kullanacak. Real Madrid oyuncu değiştirecek. Bir faul daha yaparsa hakem kart gösterecek.
Artık kendisine hakim olması gerekiyor.
Dani Olmo. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Rakibin topunu uzaklaştırıyor. Ve dördüncü hakem tabelayı gösterdi. En az 4 duraklama dakikası oynanacak. İnanılır gibi değil. Kaleci topu kendi kalesine gönderdi.
Ve golü bir kez daha izliyoruz. Maalesef her oyuncunun korkulu rüyasını yaşıyor. Topu kendi ağlarına gönderdiği için çok kızgın ama bir yandan da toparlanmak zorunda.
Ve bu düdük 90 dakikayı bitiriyor. Uzatma devrelerine geçilecek.
Takımlar yerini aldı ve ilk uzatma devresi başlıyor. Zihinsel ve fiziksel açıdan diri kalan taraf daha avantajlı olacak. Vinicius Junior. Barcelona topu kontrol ediyor. Rahat bir pozisyonda olmasına rağmen topu kontrol edemiyor. Kunde pas arası yapıyor. Vinicius Junior. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Arda Güler. Uzatmaların ilk devresi tamamlanıyor. Beraberlik sürüyor. Barcelona oyuncu değiştiriyor. Ve karşılaşmanın hakemi ikinci uzatma devresini başlatıyor. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. Diğer kanada doğru oynadı. Balde. Barcelona son dakikalarda öne geçmek için yükleniyor. Mutlak gol şansıydı fakat topu oyun alanında tutamadı. Kunde. Lewandowski. Lewandowski ceza sahasına doğru ilerliyor. Rüdiger bu topu uzaklaştırmayı tercih ediyor. Ve maçın son düdüğü geliyor. Takımlar seri penaltı atışlarına geçiyor. Penaltı vuruşları başlıyor. İlk penaltı gergin bir an. Ve penaltıdan ağları buluyor. Ve bu penaltıyı o kullanacak. Sakin kalmaya çalışıyor. Ve gol! Soğukkanlı bir penaltı kullanıyor. Ve top ağlarda hata yapmadı. Sıradaki penaltıyı o kullanacak. Ve top ağlara gidiyor. Temiz bir penaltı kullanıyor.
Kaleci kurtardı. Ve şimdi kullanma sırası onda. Sakin kalmalı. Ve gol! Penaltıyı gole çeviriyor. Penaltıyı atamıyor. Topa çok kötü vuruyor. Ve belki de bu mücadeleye noktayı koymak için geliyor. Ve penaltıyı kaçırdı. Kötü bir vuruş. Ve kritik penaltıyı kullanmaya doğru geliyor. Bunu kaçırma lüksü yok. Ve top ağlara gidiyor. Penaltısını kaçırmıyor. Evet, takımı adına çok önemli bir penaltı kullanmaya geliyor. Bunu atarsa maç onların. Gol, gol, gol! Maça noktayı koydu, kazandılar.
Bu penaltının ne kadar önemli olduğunu o da biliyordu. En iyi şekilde konsantre oldu, işi bitirdi.